bin dokuz yüz elli yılında Kadirli'de doğan Öner Küçükyalçın, ilk ve ortaokulu burada tamamladı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Adana'nın köklü liselerinden biri olan Adana Erkek Lisesi'ni bitiren Öner Küçükyalçın, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında İmar ve İskan Bakanlığı Özel Kalem Müdürlüğü görevinde bulundu.
Öner Bey'in e, iyi bir aile hayatı vardı. İnsan tarafından, insan Öner diye düşünecek olursak, mazbut bir aile hayatı, yetiştirdiği pırıl pırıl evlatları ve güler yüzüyle çok sevilen bir e, meslek camiası içerisinde olurdu.
O kadar yaşanmışlığımız var ki e, şu anda bunları dile getiremiyorum. Çünkü e, hala bir içimdeki burukluğu, üzüntüsü had safhada. E, ondan dolayı e, çok başarılı bir insandı kendisi. İnanılmaz başarılı bir insandı. E, bizim eczacı olmamızı çok isterdi. Ama kısmet olmadı. E, biz başka sektörlerde ilerlemek zorunda kaldık. Kardeşim ve ben. E, kendisi eczacılığa e, kendini adamış bir insandı.
Başarılı bir çalışma hayatından sonra Ankara İktisadi Ticari İlimler Akademisi Eczacılık Yüksekokulu'nu kazanan Küçükyalçın, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Eczacılık Yüksekokulu'nu bitirdikten sonra aynı yıl Adana Sağlık Müdürlüğü'nde memur olarak işe başladı. Çalışma hayatındaki başarısıyla kısa sürede birçok kademe atlayarak Adana Eczacılık Şube Müdürlüğü'ne kadar yükseldi.
Öner Bey kişilik olarak sağlam karakterli, mesleğine çok düşkün, eczacılık meselelerini, bürokrasiyi çok iyi bilen, biliyorsunuz aynı zamanda Eczacılık Şube Müdürlüğü'nde, Sağlık Müdürlüğü'nde Eczacılık Şube Müdürü olarak görev de yapıyordu. Bu kişiliği dolayısıyla bürokrasiyi, kuralları, kanunları bu çerçevede çok iyi bilen, değerlendiren bir kişilikti. Dolayısıyla bunu Eczacı Odası yönetiminde de sürdürdü. Zaten iki sene sonra başkan oldu. Ben de yönetimde kalarak görevim muhasip olarak, daha sonra genel sekreter olarak uzun yıllar Öner Bey'le beraber çalıştık.
Ben şahsen onunla tanıştığım zaman onun yaptığı icraatlar süresi içerisinde Sağlık Müdürlüğü'nden bir eczacının ceza aldığını görmedim.
Öner Bey hayatı boyunca eczacılık mesleği için ve eczacı meslektaşları için çabalayan e, ve her zaman e, görevinin her basamağında, her kademesinde e, meslektaşları lehine inisiyatif alan bir büyüğümüzdü, meslektaşımızdı.
Uzun yıllar Sağlık Müdürlüğü'nde İlaç ve Eczacılık Şube Müdürlüğü yaptı ve bu sürede e, dokunmadığı, tanımadığı, e, bir çay ikram etmediği de eczacı yoktur. E, onun o İlaç Eczacılık Şube Müdürlüğü günlerinde e, çok arıyoruz.
İşine çok sadakatli bir kişiliği vardı. Hiçbir zaman şeyi suistimal etmezdi hiçbir şeyi. Ve karşındakinden de o şekilde beklerdi. Ve bir gün bana dedi, kendisinin söylediği, eczanende bir karne bir küpür bulduğum takdirde beni arama, sağlık müdürlüğüne hiçbir şekilde aramayacaksın derdi. Ve ben onu hiçbir zaman unutmam.
Kendini e, odaya adamış bir abimizdi, bir arkadaşımızdı. E, bir araya geldiğinizde eczacılık alanının dışında hemen hemen hiçbir şey e, konuşmazdı diyebiliriz. Yani eczacılık nasıl olacak, nereye gidecek, eczacılar ne yapacak gibi sürekli bu işleri konuşan, tartışan e, bir e, ve bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjisi vardı. E, onun için Adana Eczacı Odası için her şey diyebilirim gerçekten. Odayla bütünleşmiş, e, meslektaşlarıyla bütünleşmiş bir kimlik, bir kişilikti Öner Küçükyalçın.
Meslek örgütüne dahil olma sürecini şöyle anlatır. İl Sağlık Müdürlüğü'nden baş müfettiş beni çağırdı ve hakkımda şikayet olduğunu, eczacılara sürsaj denetimi yapmadığımı söyledi. Ben de eczacılarımızın durumu sıkıntılı, sermayeleri her ay eriyor. Denetleme yaparsam yarısının kapanması gerekir. Buna gönlüm razı olmuyor diye karşılık verince baş müfettiş bana, sen devlet memurusun, yasaları uygulamak senin görevin, yorum yapamazsın. Eğer eczacıyı düşünüyorsan eczacı odasında görev alırsın, eczacı lehine çalışmalar yaparsın dedi. Bu sohbetten sonra Öner Küçükyalçın o yıl yapılan oda seçimlerinde Eczacı Odası yönetimine girer.
Sağlık Müdürlüğü'ndeki görevi dolayısıyla eczacılığı şubeye ve Sağlık Müdürlüğü'ne kabul ettiren bir kişiliğe sahipti.
E, hareketliydi, heyecanlıydı. E, konuşmayı çok seven e, bir arkadaşımızdı, bir abimizdi. E, bizim tabii Öner Küçükyalçın'ı ben ilk defa bir kongrede tanımıştım. E, o zaman biz muhalefet hareketinin içerisindeydik. E, o da kürsülerden muhalefete ciddi yüklenen ve e, gerçekten e, muhalefeti güç durumda bırakan bir oda başkanıydı. E, Etkiliydi. E, tabii en önemli özelliği şu, kendisi meslektaşlarına ve mesleğine çok yakın olduğu için meslektaşlarından da gerekli desteği her zaman alabilen birisiydi.
Biz gençlerle ilgili de biz bir e, konuşma yapmıştım genel kurulda. Orada işte gençlere yol verin anlamında, gençlere yönetimlerde yer alsın diye e, söylemiştik. O genel kuruldan sonra da demişti ki işte gümbür gümbür gençler geliyor, güzel emanet edeceğimiz gençler geliyor. Onlara emanet etme zamanı gelme gelmiştir. Onlara koltuğu bırakma zamanı gelmiştir diye de e, büyük bir fedakarlık yapmıştır.
Öner Küçükyalçın, bin dokuz yüz seksen yılında Adana Eczacı Odası Yönetim Kurulu üyeliğine seçilir. O günden sonra mesleki faaliyetlerini hem İl Sağlık Müdürlüğü'nde hem de Eczacı Odası'nda beraber yürütür.
Kozan gezileri, ilçe gezileri çok yapılırdı. Çok hızlı araba kullanırdı. <laughs> Hep korkumuzdan ölürdük kullandığı zaman. yüz seksen yüz doksanla o zaman Kozan'a, Kadirli'ye ve şeylere gittiğimizde bayağı bir sıkıntı çekerdik ama çok rahattı. Yani hızlı ve şey bir kişiliği vardı.
Hem yasa ve yönetmelikleri iyi bilen hem de bizim etik ve deontoloji anlamında, o hasta hakları anlamında bizim haklarımızı savunan bir meslektaşımızdı.
Hem Sağlık Müdürlüğü'ndeki yani kamudaki temsiliyeti anlamında hem de e, örgütte çalışmış olması, örgütte başkanlık yapmış olması anlamıyla e, değerli bir insandı.
Babam benim için hani mükemmel bir insandı. Kariyeri, kariyeri boyunca birçok iş yaptı. Yani çevresi olsun, eczacılık olsun, belediye başkanlığı olsun, e, as başkanlık olsun. Yani spor dalı adında birçok e, yerde, birçok farklı iş alanında. E, özellikle yani sadece eczacılık olarak görmeyelim. Ya aslında yönetim adamıydı ya. Tamamen bir e, yönetme şekli olarak evde de öyleydi. Gerçekten otoriter bir insandı.
Mesleğini çok sevdiği gibi meslektaşlarını da çok seven bir kişiliği vardı. Ve aynı zamanda bizim jenerasyonumuzda kendi bütün meslektaşları onu bir duayen olarak kabul ediyordu. Ve hala ediyor. Ve ben de hem kendi şahsım adıma hem de çocuklarımın adına onunla gurur duyuyorum.
İl Sağlık Müdürlüğü'nde olduğu gibi Adana Eczacı Odası'nda da hızla üst kademelere gelir. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında Eczacı Odası Genel Sekreterliği görevine seçilen Küçükyalçın, bir sonraki seçimde Adana Eczacı Odası Başkanlığı'na seçilir.
dokuz yıl boyunca oda başkanlığı görevini yürütür ve on bir dönem Adana Eczacı Odası T E B Büyük Kongre delegeliğine seçilir.
Öner Bey gibi bir eczacımızı tanıyor olmak, onun mesleği ve eczacı meslektaşları için gösterdiği gayretin bir kısmına dahi olsa tanık olmuş olmak, genç kuşak eczacılar olarak bizim için farkındalık oluşturan bir hayat deneyimidir. Ve yeni jenerasyon bir yönetici olarak çok didaktik bir tecrübedir diye düşünüyorum.
Sevgi dolu bir insandı babam aslında. Çok böyle e, özellikle bonkör bir insandı. Çok böyle gönlü boştur. İnsanlara karşı ikili ilişkileri çok iyidir.
Eczacı odasından ayrıldıktan sonra dahi bizim dostluklarımız devam ettiği için aile toplantılarında devamlı beraber olurdu. Konuştukları konular hep eczacılık mesleği. Nasıl daha iyi gider, nereye gider, nasıl olur falan.
Adana Eczacı Odası'nın yetiştirdiği Ali Aysan, Adnan Ülkü, Turkay Tuğrul, Erdoğan Çolak gibi birçok isimle birlikte çalışan Öner Küçükyalçın, yirmi Ocak iki bin on sekiz tarihinde hayata gözlerini yumdu.
Belediye reisi yaptığı zaman ben bir gün makam arabasına bindiğimi hatırlamıyorum. Dedikodu olur derdi. Hiçbir şekilde hiçbir şey kabul etmezdi. Çok müstesna bir insandı.
Hani şairin dediği gibi baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış. Baki kalan kulaklarımız onun güzel sesi, sözleri ve hafızamızda, hayalimizde onun güler yüzü, Ve güzel yürüyüşleri, halleri kaldı. Nur içerisinde yatsın. Her zaman saygıyla anacağız.
Perşembe günü beni aradı. Cuma günü ben akşam toplantıya çağırdım arkadaşları. Şimdi daha net hatırlıyorum. Cuma günü kararlaştırdık. Listemizi de yaptık. Büyük kongre delegeliğinde bir yeri boş bıraktık. Ertesi gün kongre salonuna girdik. Öner abi yanıma geldi. Dedi ki Erdoğancığım dedi, açılış konuşmasından sonra ben dedi bir konuşma yapmak istiyorum dedi, izin verirsen falan dedi. Tabii Öner, Öner abi ne demek falan dedim. Yapabilirsin falan dedim. Ondan sonra ben açılış konuşması yaptım. İşte salonu selamladık. İşte genel şeyleri söyledik falan. Normalde divan seçimi yapmamız lazım ve genel kurula geçmemiz lazım. Ama dedim Öner abi sizlere bir şey söylemek istiyor. Onun için Öner abiyi kürsüye çağırıyorum falan dedim. Çıktı. Çok heyecanlı. Ee, zaten eczacılık meselelerinde e, heyecanı hiç dinmeyen bir arkadaşımızdı. Kürsüye çıktı. E, yaptıklarını filan anlattı. Dedi ki e, ben dedi artık dedi rahatlıkla dedi geri çekiliyorum dedi. Çünkü dedi bu arkadaşlar bu işleri düzgün yapıyorlar, iyi yapıyorlar. Ben de bu kadar sene muhalefet ettim, liste çıkarttım. Ama dedi bu kadar iyi yaptıkları için dedi bugün arkadaşlarımızın da takdirini kazanmış vaziyetteler. Artık bir liste çıkartmanın gereği yok, aday olmanın da bir gereği yok gibi buna benzer bu minvalde, şimdi tam hatırlamıyorum tabii, bir konuşma yaptı. Divanı oluşturmadık. Arkasından ben çıktım. Dedim ki Öner abiyi hepimiz çok seviyoruz. Çok iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir yönetici, iyi bir başkan. Ee, ve birlikte çalışmaktan onur duyduk. Bir dedim bir özelliği daha var Öner Küçükyalçın'ın. Biz dedim bin dokuz yüz doksan üçte seçimleri aldık. Aradan on yıl geçti. Her dönem liste çıkarttı dedim. Onun her dönem liste çıkartması bizi daha çok kamçıladı, daha çok çalışmamızı sağladı. Çünkü diri bir muhalefet iktidarı zorlar dedim ve bizi zorladı. Bizi daha çok çalışan, üreten, koşturan, kadro yaratan bir oda konumuna getirdi. Ben bugün bu yüzden dedim Öner abiye müteşekkirim dedim. Öner abinin bir özelliği daha var dedim. Bir de vefayı seven bir abimiz dedim. Yani Şeyin, eczacılık camiasının köşe taşlarına ilgi duyan, onları seven, koruyan, kollayan, her yerde onur eden bir abimiz dedim. Ben şimdi dedim Öner abiden bir şey istiyorum. Sizin de e, huzurunuzda dedim, Hazirun'un da huzurunda dedim. Öner abi bizim büyük kongre delegesi olarak listemize girerse bundan büyük bir onur duyarız dedim. Memnuniyet duyarız dedim. Teşekkür ederiz dedim. Falan salonda, salonun bütün tamamı ayağa kalktı. Ve alkışlarla karşılık verdiler. Ben kürsüden indim. Öner abi tekrar kürsüye çıktı. Teşekkür etti ve gözleri doldu. O anıyı unutamam.
Adana Eczacı Odası Yönetim Kurulu, Çukurova Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde eczacı adaylarının eğitim alacağı uygulama eczanesini yaptırarak Öner Küçükyalçın'ın anısını yaşatmak adına bir adım atmıştır.
Bizler Adana Eczacı Odası'nı e, tariflerken her zaman Adana Eczacı Odası'nın kendine özgü gelenekleri olduğunu, kendine özgü kültürü olduğunu ve Türkiye'de ilaç ve eczacılık politikaları belirlenirken her zaman öncü oda olarak görev aldığını övünerek anlatırız. İşte bu kültürün oluşmasında tıpkı Adnan Ülkü gibi, Ali Aysan gibi Öner Küçükyalçın da önemli köşe taşlarından birisi olmuştur. Kişiliğiyle, meslek örgütüne bakışıyla, mesleğe, meslektaşlarına kattığı artı değerle Adana Eczacı Odası'nın bir dönemine damgasını vurmuştur. Bundan sonraki süreçte biz Adana Eczacı Odası yöneticilerine düşen görev ise e, tıpkı Öner abi gibi mesleğimize hizmet etmiş, meslektaşına hizmet etmiş eczacı büyüklerimizin anılarına, hatıralarına sahip çıkmak ve yeni gelen yöneticilerin, eczacıların onları daha iyi tanımasına yardımcı olmak.
İyi bir eczacılık için el ele, gönül birliği diyerek hepinize sevgiler sunuyorum.